Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'ye ilk defa bu sesli videom olacak. Hep istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha çocuklara göre paylaşmayacağım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. My Melody güncellemesi gelmiş. Bu arada benim Sanrio'da en sevdiğim kişi My Melody. Bakın bu kenarda da 2025 Sanrio.com.tr yazıyor. Şu tarafta ama görünmeyecek. İşte o sol taraftaki oyunun altında. Ben çok merak ediyorum her şeyi. Premium bileti, günlük çark değil de hediye kutusunu falan. Her şeyi aşırı derecede merak ediyorum. O zaman hemen başlayalım. Şu an yanımda kardeşim var. Değil mi Elif?
Evet.
O en çok Hello Kitty'yi seviyor. Ve Kuromi'yi de seviyor. Benim en sevdiğim My Melody. Bu arada ben Hello Kitty dediğimde arkadan şey dedi. Kuromi'yi de. <laughs> Ay çok güzel görünüyor. Tam bana göre yaz havası. Ben ya bu Paskalya güncellemesine benziyor. Ben şey gelecek zannediyordum. Yaz güncellemesi gelecek sanıyordum bunun yerine. Zaten birlikte bakacağız. Ben hiç sevmiyorum buna bakmayı. <laughs> Bilmiyorum neden ama. Neyse param varmış. Donmasa. <gasps> My Melody. Çok tatlı. Monster güncellemeyle ne alakası var? Hiçbir şey. <gasps> Bakın. Şu an oyunda aşırı kişi olduğu için şey birazcık kasıyor. Normalde hiç kasmaz. Keşke bunun yerine My Melody şey gelseydi. Çıkartması. Ve helikopter geldi arkadaşlar. Allah'ım. Bu kadar güzel bir şey olamaz. Şimdi neler gelmiş bakalım. Bu hala gitmemiş. Demek ki bu hip hopçu tavşan bu güncellemenin geleceğinden bir belirtiydi. Keşke Joker Sadık Dost çıksa. Neyse, 10 elmas çıktı. 55 elmasım var. Evet bakalım. Böyle bir sürü şey gelmiş. Bakalım aşağılarda genellikle eski paketler geliyor. Onlardan yararlanıyorum ben. Bu paketleri kaçıranlar ve alamayanlar için tekrar getirilmiş. Bak ben bu üst için savaş verdim. Fashion Style o gün gitti.
Ve bu etek için fakat 180 elmas. Ağlayacağım. Bende bu şeyi var. Şu animeye benzeyen kız var. Ne bileyim, saçları benziyor. Miko'nunkine benziyor. Tabii ki aynısı değil ama benziyorlar. Paskalya tavşanı mı bu? Yok. Zaten Paskalya tavşanı bu kadar ucuz olamaz. Aa, 100 liraya bu gelmiş. Eşek çıkarsa ben ya da tavuk çıkarsa hiçbir güzel değil aslında. Ya ben mi beğenemiyorum bilmiyorum ama ben beğenmedim yani. Bakalım, ilk hep üst verirdi normalde. Okey. <gasps> Evet, her zaman gibi bir üst verdi. Çok tatlı görünüyor. Şöyle premium bileti artı iki tane şey geliyor. Sadık dost yuvası. Ben bu videodan sonra sürpriz kutuyu açacağım. Ya da bu videoda açacağım. Keserim o reklam taraflarını. Ay. Helikopteri de deneyeceğim şimdi. Umarım 5000 falan yok. 3500 ne be? Bugün herkese bu fiyatta geliyor bu arada. Allah'ım, ben bunu çok beğendim. Bak tekrar zıplayacak. Yok, zıplamadı. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bir sürü aracım oldu. Bir tane daha istiyorum. Çok güzel. Bu herkesin işine yarar bu arada. Güncellemeye bakacağım fakat aşırı kasıyor. Şimdi bunlardan alacağım. Neredeymiş bakalım. Buradaymış. Bakalım buradan da böyle paramızın yetecek bir şey yok tabii ki. Aynı Kuromi şeyleri gibi. İnanmıyorum. 40 elmas. Şaka olmalı. Ama bilmiyorum ya. Aslında çok da vermek istemiyorum paramı. O kadar da bir param yok aslında da. 2500 mü? Bu zırh mı bu arada arkadaşlar? Ben bilmiyorum çünkü.
Zırh.
Zırha benzeyen bir hali yok. Zırh değil. Ayakkabı, eğer zırh olsaydı ayakkabısı biraz değişik dururdu. Şimdi artık ezberlemişim adminin yaptığı şeyleri. Şimdi bundan bir tane açalım. Umarım premium bilet çıkar. Ay gerçekten bu arada premium bilet çıkarsa <gasps> hep bu reklamlardan çıksın, çok kısa. Bu arada premium bilet çıkarsa şey güncellemesinde gelmişti. İşte o kırmızı güncelleme neydi ya? Yeni ay güncellemesi miydi neydi? Şok atmıştım. Pet şeyinden de eşek çıkmıştı. Ya var para gelseydi ya. Bunu açacağım.
Hadi gene. Aa, ben şu an parasız zaten. Şu an Roblox olmadığı için Dressing Dress oynamıyorum. Bu arada bu kayınbabama yemek götürürüm diyen şey gibi yürüyor. Bu ne? Allah'ım bu ne? Bu kadar çirkin bir oyun görmedim. Wow falan diyor. Normal falan diyor. Aşırı güzel. Çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle yükleyin, yerlidir. Türkiye malı. 25 elmas gelsin ya da Joker Sadık Dost. Ya da 10 elmas ya da hip hop şu tavşan ya da şu duvara asılan fotoğraf şeyleri. Da 5000 diyecektim de zaten çoktan geldi. Bakalım ne kadar var. Almayacağım zaten ama neyse.
Kadar.
Ay bu eskiden çok daha ucuzdu bu arada. Bakalım başka neler var. Artık kasmazsa bir. Bu neymiş? En yüksek puan. Bu ne ki? Nereden oynanılıyor bu? Paskalya güncellemesi bu bildiğiniz. Evet, görüyorsunuz Paskalya bir güncellemesi geldi. Ama çok güzel olmuş ya. Bir dakika evime bakacağım. Buralarda çok tatlı olmuş. <laughs> Çok güzel görünüyor güncelleme ama birazcık kasıyor. Birazcık değil, çok kasıyor. Yoksa sıkıntı yok yani. Elif yapma. Pet yumurtası. Aslında ben pet almak istiyorum. Yumurta değil. Direkt pet almak istiyorum ama 40 elmasa daha güzel şey. Paskalya tavşanı bayağı fiyatı uygunmuş bu arada. O kadar uygun beklemiyordum cidden. Aa, bu paket tekrar gelmiş. <gasps> Oha, 80 olmuş. Bir şey diyeceğim. PKX'nin her şeyi çok pahalı oldu. Cidden çok pahalı oldu. Eskiden 60 elmastı şu ayıcıklı. Diğeri de 50 idi ya da 45'ti, hatırlamıyorum. Oha, bu da 50 yerine 70 olmuş. Çok abartmışlar. Bu da 2000'di. Bu 1500'dü. Çok fazla abartmış admin hanım. <laughs> Hanım. Şimdi buradan alacağım bir şey yok ama boşu boşuna bakıyorum. Param da yok aslında. Yok yani. Yok. 80 almaz. Yok ya.
Keşke 50 almazlık bir şey olsaydı. Hiçbir şey yok ki. Dans almak istemiyorum. Bu ne? Benim daha 300'ü geçmedi. Benim daha 50'yi bile geçmedi. Ben 47 falan. Daha azdır muhtemelen ama. Buradan hiçbir şey almayacağım. Her şey berbat. Bir güncel bir paketi getirmiyorlar, getirmiyorlar. Sonra çok pahalı getiriyorlar. Yani admine de yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yuh. Gerçekten yuh. Bakalım. Bakalım. Premium bileti açamıyoruz ya. Şimdi oyun oynayarak açmaya çalışacağım. Çalışacağım. Ben bundan almaya karar verdim ya. Beyaz tavşan. Lan bu Paskalya tavşanı değil miydi? <gasps> Beyaz tavşan yapmışlar. Bu yüzden almak istemiyorum. Keşke içinden birazcık daha fazla çıksaydı da. Ya sen bir içinden kaç tane çıktı? 10 tane. Niçin her şey bu kadar pahalı? TikTok dansı bile daha ucuzdu yani. Neyse, para olarak bunu alacağım. Çünkü zaten istiyordum. Çikolata şeyini kesin kullanacağım. Bu da tatlıymış. Ayakkabısını beğenmedim. Eldiveni de beğenmedim. Kaskı da beğenmedim. E işte. Neyse. <clears throat> Çok mutluyum şu an. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama mutluyum işte. <laughs> Ama mutluyum işte. Diyen ben. Ya ben hiç böyle elmas biriktiremiyorum. Böyle 100'ü hiç geçmedi mesela. Yok geçti de. 150'yi geçmedi hiç. Bakalım. Bu ne? Aa, ne kadar güzel. Almak istiyorum şu an. Aldım. Paramı gene boş bir şeye verdim ama. Sıkıntı yok. 25 mi? Mi? 25 elması hiçbir şeye gelmiyor. O kadar sefiliz ki şu an. Elif yapma. Annem senin şu an yatıyor biliyor, biliyor musun? Normal danslarda geldi. Elif ne yapıyorsun?
Hadi ört. Kardeşim sağ olsun bir video çektirmiyor. Ya ben kaç gündür köye gittik bayram için. Bu yüzden o şeylerim düştü. O günlük seri. Düştü hepsi. 25 elmasa dans alacağım ya. Nerede az önce çıkıyordu? He, şurada. Bu şeye benzedi. Lisa'nın yaptığı dans var ya. Bi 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 bi. Bu ne? Aa. İnanmıyorum. Çok güzel. Çok güzelmiş. Dansa bayıldım. Zaten şu yukarıda böyle yaptığı şey çok güzel. Arkadaşlar ben güncellemenin daha tüm yerlerine bakmadım. Bakmak şu an nasip oldu galiba. Reklamları da kısarsam bence video daha kısa olacak. 15 dakikanın altında yapmaya çalışıyorum zaten. Burada da bir çiftlik var. Bu neymiş? Ya çok tatlı. Aa, buradaki tavşan değişmiş. Ne oldu sana? Sürpriz kutu olabilir mi bunun içinde? Yok. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Daha bir sürü daha bakmadığım şeyler var. Bakın akşam oldu zaten. Birkaç şey aldık. 2 paket aldık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.